Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle e, yepyeni bir Minecraft videosu ile karşınızdayım. Bu e, bu seriye daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. E, beni Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Hemen şu kalplerin altına çıkıyor gördüğünüz gibi. B, M Berkay, M nokta Berkay gördünüz. On, o hesabı takip edeceksiniz arkadaşlar. Ben oraya fotoğraflarımı yayınlıyorum. Canlı yayınlar yapıyorum. Eğer beni takip etmek istiyorsanız oradan takip edeceksiniz. Arkadaşlar babamla daha çok video gelmesini istiyorsanız eğer isterseniz akşamleyin gelebilir. Bu seriyi yani gelecek yorumlarınıza göre. <coughs> Bu serinin adı arkadaşlar Craftcraft. Nasıl bir oyunsa artık Craftcraft. Güzel bir oyuna benziyor. İlk önce kendine güzel bir ev yapacağız. Böyle hepsini alalım. Craft Craft'ın daha çok gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı ve Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Of, burası da büyük bir madenmiş. Ben burada gelişirim. Hatta dur ben crafting'i oraya koyayım. Şimdilik orada gelişelim ev yapana kadar. Daha mantıklı değil mi arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar bazı arkadaşlarımız demiş ki küfretmiyorsun demiş. Ya evet yani arkadaşlar ben videoda küfretmem. Hatta ben hiç küfretmem neredeyse. Bazenleri sinirlendiğimde ederim. O da bazenleri yani. O yüzden benim sağım solum hiç belli olmaz. Yani öyle. Arkadaşlar yakında yeni köpüşümün videosu da gelecek. Yeni köpüş derken arkadaşlar kendime bir Sibirya kurdu almasını almayı düşünüyorum. Ee, yani eğer alırsam onun videosu gelecektir kanala. Atacağım onu kanala. Alırım ya büyük ihtimalle. Bu arada arkadaşlar ee, tatile gidebiliriz. Şu Ankara, İstanbul bir yere gidebiliriz. Haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar bazı arkadaşlar demiş ki neden babanla video gelmiyor diyor demişsiniz. Arkadaşlar babamın e, babamın telefonunda da Minecraft var. Biliyorsunuz. Ona şimdi <coughs> pardon arkadaşlar. Ben şu anda böyleyim ya.
Ee, yani nasıl desem. Ben şu an bu videoyu çekiyorum. Bunu attığımda akşamleyin de babamla çektiğim, babamla bir video çekeceğim. Onu da kanala atacağım. Bir balta alalım. Crafting al. Buradan şunu da al. Ya aslında burası biraz biz burayı büyütelim arkadaşlar. Neden derseniz evi yaptıktan sonra burayı bizim gizli yerimiz olarak kullanabiliriz bence. Ne bileyim yani. Üf, çok işim var benim. Biliyorsunuz Berat ameliyat oldu. Berat ameliyat olduktan beri hiç video gelmiyor üzülmekten. Yani siz de haklısınız. <coughs> Pardon arkadaşlar. Niye fırına yedim ben manyak gibi. Evet arkadaşlar, böyle bir yer yaptım. Şimdi kendime gidip biraz odun toplayayım da. Bu madende güzel şeyler çıkar abi. Kazmam var mı? Var. Az inelim şöyle kömürüm. Hiçbir şey çıkmadı. Aslında kazsak bir şeyler çıkar la. Çıkar bence arkadaşlar, niye çıkmasın? <coughs> Tamamdır. Buradan böyle yol yaptım. Evde de kimse yokken rahat bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Aslında dayıma söylesem dayım bana girer de. Dayım şu an benim yan odada yatıyor. Oruç değil ama onun da yatması lazım tabii ki. Saat şu anda dokuz buçuk. Berat, Berat annem babam nereye gitti diyorsanız arabayla e, Berat'ı kontrole götürdüler. Annemi de babam kuaföre götürdü. Kuaförde ne yapacaksa artık. altı dakika olmuş.
Aha elma düştü. Aha şurada elma düşmüş. Arkadaşlar bu arada bir günde iki video gelecek. Bir günde bir bu gelecek. Akşama da e, babamla oldu babamla şey bir tane seri gelecek. John John Craft mıydı? Hatırlamıyorum. Biz onda bayağı geliştik. Ama arkadaşlar o Berat'ın şey durumu yüzünden video çekemedim. Akşam video gelecek. Her akşam hatta gelebilir. Sabahleyin bu gelir. Akşamleyin babamla dayım. Büyük ihtimalle akşamleyin dayım da gelecektir bizim yere. O, yedi dakika olmuş ya. Uf, çok geç. otuz. Heh. Gideyim aşağı kendime bir sandık yapayım. Şu craft craft'ı o kadar da çok sevmedim açıkçası. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar herkes diyor ki Berkay'a fakir fakir diyor diye. Çocuk YouTuber oldu çıktı diye. Arkadaşlar kesinlikle abone olan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. dört abonem olmuş. Herkese teşekkür ediyorum. Ama arkadaşlar şimdilik bir videoyu durduruyorum. Yeniden gel. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şeye gittim geldim. Lavaboya gitmem gerekti. Kusmam lazımdı. Arkadaş karnım ağrıyor. Geçmiş olsun diyen arkadaşlar. Geçmiş olsun diyen arkadaşlara çok teşekkür ederim. Geber diyen arkadaşlara burada anasını. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Nehir falan var mı ki acaba burada? Ha, bu yer varmış. Bu yerde de balık çıkabilir bence de. Çıkar çıkmasına kaya balığı çıkar. <coughs> Aa, benim zombi modum açıkmış. Arkadaşlar şimdilik zombi modunu kapatıyorum. Neden dersiniz? Biraz gelişmem lazım o zombi modunu açmak için. Of çok terledim. Şu klimayı açsam mı ya? Arkadaşlar bir dakika klimayı açayım. Çok terledim çünkü. Bu ne ya? Kapat pencereyi. Kapat abicim.
Aç klimayı. Fanı da aç. Turboyu açacağım. Turboyu aç. İyonizer. Tabii ki de. Fan hızı. Temiz. Tamamdır. Turboyu açtım arkadaşlar. Hemen geldim. Oy. on dakika olmuş. beş dakika sonra videoyu bitiririm. Akşam mı oldu? Şöyle arkadaşlar şöyle kapatalım. Zombi modunu bir açalım, fullleyelim. Arkadaşlar madem korkuyorum neden zombi modunu açıyorum? Benim gibi salaklar da var. Kapat kapat. Arkadaşlar biraz kömür yapalım. Şeye gidelim biraz e, odun alalım. Ocağın biliyorsunuz sınırsız kömür yapabiliyoruz Minecraft'ta. Hemen onu yapacağım ben de. Benim çünkü acayip bir şekilde o şeye ihtiyacım var. Meşaleye. Neden derseniz arkadaşlar kömürü hem işime yarıyor. Meşaleyi de madene inerken kullanabiliriz. Açayım hemen şunu. Üste koy bunları. <coughs> Oy. Aa, on bir dakika olmuş. dört dakika sonra video biter ya. Arkadaşlar ben de böyle iste olmasını istemezdim. Peki. Ee, tamamdır. Şöyle her yeri ışıklandırdık. Gel sen de. Şuradan biraz odun alayım. Alıp biraz stick yap. Hop sekiz tane yaptık böyle.
Hop, tamamdır, yirmi tane yaptım. Biraz madene gidelim. <clears throat> Arkadaşlar hastayım ya. Kazmam var. Şuradan hemen şöyle aşağıya doğru gideceğim. Arkadaşlar belki demir memir bir şey çıkar. Çıkmazsa ben video dışı hallederim. <coughs> Pardon arkadaşlar. Küreğim varsa şuradaki şeyleri alayım. Biliyorsunuz bunlar işimizi görür. Çakmak taşı yaparız. O zaten kömür çıktı. Ee, güzel madene düşmüşüz. Şurayı da şöyle kapatalım ki arkadaşlar maden bozulmasın. Çakmak taşı. Bunlar kömürle geliyor aynı. Üf, burada bayağı bir kömür var. Oy. <coughs> Şuraya bitti bitirmeden kırmam lazım. kırk dört kırk beş. Ya tamam tamam bitti bitti bitti. Arkadaşlar yeni skinim nasıl? Ben hep ben bu skinle oynarım. Neyse arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. İzle, abone olmayı, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.